İki süper güç arasındaki soğuk savaşın doruk noktasıydı. Her an her yerde nükleer bombalar patlayabilir ve vahim sonuçlar doğurabilirdi. Böylesine karanlık bir dönemde insanoğluna ne yardımcı olabilirdi? Ortaya çıktı ki yardımcı olacak gücün adı internetti. Peki bu durum nasıl oldu da günümüzün teknoloji harikasına dönüştü? Şimdi bilimin kurnazlığında öğreneceğiz. Bilimin kurnazlığı.
50 milyon kullanıcıya erişmek için televizyon 13 yıl, telefon da 75 yıl beklemek zorunda kalmıştı. İnternet ise 5 yıldan daha kısa bir sürede bunu başardı ve şu anda tüm dünyada 1 milyar 800 milyon kullanıcıya sahip oldu.
Şundan eminiz ki sizler de internette bolca vakit geçiriyorsunuzdur. İnternetin günlük hayatımızda ne kadar etkili olduğunu düşününce şu soruyu sormadan edemiyoruz. İnternetin nasıl başladığını kaçınız biliyorsunuz? Ne kadar kolay bir şekilde yanlış yöne gidebileceğinizi düşünebiliyor musunuz?
İnternet Soğuk Savaş zamanında icat edilmişti. Orduların olası bir nükleer atak zamanında güvenli şekilde iletişim kurması için planlanmıştı.
4 Ekim 1957 tarihinde Sovyetler Birliği ilk uydu Sputnik 1'i uzaya fırlattığı zaman uzay konusunda Amerika'nın önüne geçmekle kalmamış, bir de Pentagon'a açık ara fark atmıştı. Amerikan ordularının arkasındaki güçler alarma geçmişti. Bir Rus uydusu demek, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin teorik olarak uzaya bomba atabilmesi ve neredeyse bir dakika içinde de dünyanın herhangi bir yerine düşürebilmesi demek oluyordu. Ve Amerika'nın bu konuda yapabileceği hiçbir şey yoktu. Yoksa var mıydı? Böyle endişeleri olan Amerikan ordusu 1 Şubat 1958 tarihinde kısa adı DARPA olan İleri Koruma Araştırmaları Projeleri Bürosu'nu kurarak çağdaş teknoloji alanında Amerika'nın üstünlüğünü gösterip başka bir teknolojik sürprizle karşılaşmalarına engel olacak projeler için çalışmaya başladı.
Ve DARPA 1966 yılında İleri Koruma Araştırma Projeleri Bürosu ağını yani ARPANET'i kurdu. Bu ağın içinde bilgiler sayısal olarak gizli bir şekilde uzun mesafeler arasında iletilebiliyordu. Bunu neden yapmışlardı? İnternetten önce bilgiler elle iletiliyordu. ARPANET, Amerika'daki bilgisayarlara bağlanarak bilgilerin daha hızlı iletilmesini ve bilgisayarların birbiriyle konuşmasını sağlıyordu. Ancak böyle bir ağ kurmak sanıldığı kadar kolay değildi. Birçok insan bu konuda fikir alışverişi yapıyor, raporlar yazıyor ve teorilerini test ediyorlardı. Sonunda 29 Ekim 1969 yılında saat 22.30'da gerçek oldu. ARPANET üzerinden yollanan ilk mesajda giriş yazması planlanırken ilk iki harfi yazdıktan sonra sistem çöktü. Sonuç olarak internet üzerinden gelen ilk kelime G oldu. Sisteme gerçek anlamda bağlanmaları bir saat sonra gerçekleşti. Peki ama tüm bunlar nasıl mümkün olmuştu? Teknoloji alanında yaşanan birkaç yenilik bir araya getirilerek bu ağ iletişimi sağlanmıştı. Bu yeniliklerden ilki paket anahtarlama tekniğiydi. Paket anahtarlama Amerikan Savunma Departmanı'nın kendi bulduğu bir şey değildi. Amerika, İngiltere ve Fransa'dan 3 değişik ve bağımsız araştırma grubunun çalışmasıydı. Ancak bu ülkelerin hepsinde farklı amaçlar için geliştirilmişti. Şimdi 1961 yılına geri dönelim isterseniz. Amerika'daki Rand şirketi için çalışan Paul Behrendt bu fikrin temel kavramlarını düşündüğünde tek bir mesajı küçük paketlere bölerek onların ayrı ayrı gitmesini planlamıştı. Ayrı ayrı gidince nereden geldiği ve nereye gittiği anlaşılamayacak ama sonra gittiği yere ulaşınca da tekrar bir araya getirilebilecekti. Behrendt bu fikrini AT&T firmasıyla paylaştı ama firmanın o zamanlar Amerikan telefon ağı konusunda tek eli vardı ve bu fikri çok çılgınca olduğunu düşünerek onu görmezden geldiler. Onu ciddiye aldıklarını bir düşünsenize. AT&T büyük ihtimalle internetin sahibi olabilirdi. Keşke paket anahtarlama konusunun onlara getireceği fırsatları görebilselerdi. Diğer araştırmacıysa İngiltere'deki Ulusal Fizik Laboratuvarı'ndan Donald Davies'ti ve o da aynı fikri geliştirmişti ama amacı farklıydı. Amerikan yaklaşımının aksine böyle bir ağ kullanarak sıradan insanların aynı anda dosya paylaşımı yapabilmesini hedefliyordu. Ama trafik ciddi bir sorun olacağı için paket anahtarlama sistemi sıkıştırmayı engelleyecek ve tek bir büyük dosyanın tüm sistemi yavaşlatmasına engel olacaktı.
Bu arada 1962 yılında tüm dünya nükleer bir saldırı konusunda endişeliydi. Amerikan casus uçakları Florida kıyılarına yakın Küba'da Sovyet nükleer füzelerinin yerini belirlemişti. Amerikan topraklarına yapılacak olan bir nükleer saldırı artık sadece varsayım değildi. Neredeyse gerçek olmak üzereydi. Böyle bir saldırıda tüm Amerikan iletişim sistemini çökertebilirdi. O zamanlarda Amerikan iletişim sistemleri merkezileştirilmişti. İletişimi tamamen engellemek için bağlantı noktalarından birini tahrip etmek yeterli olabilirdi. İşte bu yüzden bir saldırıyı en az hasarla atlatabilmek için dağınık bir ağ yapısının kurulması gerekiyordu. Böylece bir bağlantı noktasının zarar görmesi durumunda iletişim diğer bir noktadan devam edebilecekti. Ne yazık ki bütün iletişim radyo dalgalarını kullanıyordu ve nükleer bir patlama sırasında zarar görebilirdi. Yani dağınık ağ yapısı bile saldırı anında çökebilirdi. Tek çare bilgileri fiziksel kablolar üzerinden geçirmekti. Yani telefon hatlarının. İşte internete yol açan ikinci yenilik.
Amerikalılar ve İngilizler VA tabanlı iletişim dediğimiz ve tamamen bağımsız olarak çalışan iletişim sistemini geliştiriyorlardı. Bu arada Fransızlar da onlara benzer bir şey yapıyorlardı.
Bir ağa dayalı iletişim alanında yapılan üçüncü yenilik de Fransa'dan geldi. Onlar bilimsel alanda kullanılmak üzere Cyclades adını verdikleri bir ağ geliştirdiler. Ancak fazla bütçeleri olmadığı için çok sayıda noktayı sisteme dahil edemediler. Onun yerine ağlar arasında bağlantılar kurmaya odaklandılar. Bunu da data aktarma görevini ağlardan çok bilgisayarlara vererek yapmaya çalışıyorlardı. İnternet kelimesinin çıkışı da böyle oldu. Daha önce yaşanan bu gelişmeler bize şu an kullanmakta olduğumuz interneti getirdi ama o zamanki internet bizim bildiğimiz internete hiç benzemiyordu.
1990'lı yılların başına kadar internet sadece metin paylaşılabilen bir ağ durumundaydı. Hiç bugün olduğu gibi büyük bir paylaşım ağı değildi. World Wide Web denen buluştan çok farklı bir şeydi. İnternetin kökeni tarihte yaşanan telgrafın icadı, Sputnik'in fırlatılması ve Küba füze krizi gibi olaylara dayanıyor aslında. Dünyanın çeşitli yerlerinde olası bir atom saldırısında iletişimin devam edebilmesi için yaratılan bazı sistemler geliştiriliyordu. Bizim bildiğimiz internet aslında ikinci buluştu. İnternetin ortaya çıkmasından 20 yıl sonra World Wide Web ile tanıştık. Mart 1989 tarihinde Cenevre'den bir bilgisayar mühendisi olan Tim Berners-Lee, Teklif Bilgi Yönetimi adında bir rapor hazırlamıştı. Raporda onun sözleriyle bambaşka bir program yazıyordu. Ve bu program, dünyayı kökten değiştiren bambaşka bir şey olarak hayatımıza girdi.
The world as we know it.
İkinci Dünya Savaşı ve nükleer çağa girişten sonra dünyadaki birçok nükleer araştırma merkezi yetenekli bilim insanları için çok önemli bir hale gelmişti. Onlardan biri de 1954 yılında kurulan CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Organizasyonu'ydu. CERN'de yüksek enerjinin fiziği araştırılırken evrenin neden yapıldığını ve nasıl çalıştığını bulmaya çalışıyorlardı. Yüzlerce deney, dünyanın her tarafında çalışan binlerce bilim insanı ve ellerinde bulunan yüklü miktarda deney malzemesiyle çok sıra dışı bir yan etkiyle karşılaştılar. Bir programlama çalışması sırasında nispeten basit bir aktivite ortaya çıktı. Bizim bugün World Wide Web dediğimiz şeydi o. Bugün kullandığımız gibi bir ağ değildi ve sadece bir yazılımdan ibaretti. Bu yazılım, kullanıcının istediği yerde ve anda çeşitli bilgilere ulaşabilmesi için hypertext kullanıyordu. Fikrin babası Tim Berners-Lee bunu müdürlerine verdi. Rapor kapağında belirsiz ama heyecan verici yazan bir notla geri geldi. Berners-Lee bu buluşunu direkt olarak insanlara götürmeye karar verdi. Bir ilan panosu gibi kullanılan haber gruplarına WWW'yu duyuran bir mesaj yolladı. 6 Ağustos 1991 saat 14.56'da Berners-Lee'nin bilgisayarı sistemin açıldığı ilk saniyede oturum açmayı başarmıştı. Postaladı ve sonra da arkası geldi. Başarmıştı.
What Berners-Lee had created was the first web browser, and it's this that enabled the net to grow to its current size.
Berners-Lee'nin yarattığı ilk web tarayıcısıydı ve şu anki halini almasında bu kadar büyümesinde çok etkili oldu. Ana sayfada arkamda gördüğünüz sayfa bulunuyordu ve internette nasıl dolaşılacağı anlatılıyordu.
This web page was there to explain how to surf the net. However, like making a phone call, if there's only one, it's not much use.
Telefon konuşması yapmak gibi bir şeydi ama sadece bir kişi kullanabiliyordu.
So Berners-Lee and his team created and supplied software to set up a server and enable everyone to browse the net.
Berners-Lee ve ekibi sunucu kurmak ve herkesin kolayca ulaşabilmesini sağlamak için çalışmalara başladılar.
Bilmediğiniz bir şey var. WWW insanların bilgiye ulaşması için tek kaynak değildi. Ondan sadece birkaç ay önce Minnesota Üniversitesi'nde geliştirilen ve Gopher adı verilen protokol de aşağı yukarı aynı mantıkla çalışıyordu. O zaman niye Gopher değil de web'e bakıyoruz? Çünkü Minnesota Üniversitesi Gopher'ın kullanımı için lisans bedeli istediğini duyururken WWW için hiçbir zaman ücret almak gibi bir girişimde bulunmadı. Ve web bu şekilde hızla gelişti. Ücretsiz dağıtılan teknoloji ve arkasındaki yazılım sayesinde doğal yolla yüz binlerce kişiye ulaştı ve tek bir şirketin bile kontrol uygulamasına gerek kalmadı. Aslında o kadar çabuk büyüdü ve yayıldı ki onu hiçbir şeyle karşılaştırmak mümkün olmadı. İnsanlık tarihinde bu kadar hızlı büyüyen bir tane bile sosyoekonomik süreç yoktu. Bir daha internete girdiğinizde Tim Berners-Lee ile CERN'ün ne kadar cömert olduklarını düşünün.
30 years after its invention, the internet was becoming something its founders had not planned, but which the designer of the web did mean it to be.
Tasarlanmasından 30 yıl sonra internet onu bulan kişilerin hiç planlamadığı bir şey haline gelmişti. Ama bu tam da WWW tasarımcısının istediği şeydi.
The internet was originally intended as a military sharing tool, but Tim Berners-Lee designed the web so everyone could engage with each other.
İnternet orduyla araştırma kurumlarının bilgi paylaşması için yapılmıştı ama Berners-Lee web'i herkesin kullanması için yapmıştı.
İnternet 1993 yılında televizyonlarda yeni bir fenomen olarak konuşulmaya başlandı. 15 milyon kullanıcıya erişmişti. Gerçi bugünkü 2 milyar kullanıcının yanında pek de önemli bir rakam değil. 2 yıl önce hiç duyulmamış bir teknolojinin bu kadar hızlı gelişmesi daha önce görülmüş bir şey değildi. Peki ama o kadar insan bilgisayarda ne yapıyordu? İletişim mi kuruyorlar? Dosya mı paylaşıyorlar? Eğer paylaşıyorlarsa neyi ve nasıl paylaşıyorlardı? Hatta sadece metinler ve görseller değil, servisle ürünlerini bile paylaşıyoruz artık. World Wide Web sanki iş yapmak için yaratılmıştı. Web sitesi olan kişilerin bir gecede milyoner olduğu zamanlar yaşadık. Bu sanal şirketlere gerçek bir değer biçemiyordu ama yatırımcılar yine de o şirketlerin bir parçası olmak istiyordu. Nasıl para kazanıp kâra geçeceğini bilmeyen şirketlerin hisselerini alıyorlardı. 1995 ile 2000 yılları arasında dot-com işi patladı çünkü web siteleri gerçek değerlerinden çok daha fazla para etmeye başlamıştı. Finansal bir balon yaratılmıştı sanki. Yatırımcılar ancak 2000 yılının Mart ayında yeni internet şirketlerinin yüksek fiyatlarını sorgulamaya başladı. Çünkü tam da o zamanlarda gerçek durumları ortaya çıkmaya başlayınca fiyatlarında düşüşler olmuştu. Bunun sonucunda da binlercesi battı ve milyarlarca dolar çöpe gitti. Ancak bazı dotcom şirketleri hala hayatına devam ediyor ve yeni servisler sunuyorlar. Ancak hala bir sorun var. Onlara nasıl ulaşılabileceği.
And this was the new thing in the mid-1990s.
1990'lı yılların ortasında yaşanan yeni akım buydu.
Put it in a single word, search.
Tek bir kelime önemliydi. Ara.
Up till then, people had been trying to find their ideal homepage by wandering around, but now it was easier to locate things.
Milyonlarca kullanıcı o zamana kadar kendilerine uygun web sitelerini bulmak için internette dolaşıyordu ama artık istedikleri şeylere ulaşmak daha kolaydı.
This was the era of interesting websites on any topic being passed around by email and word of mouth.
O dönemde web siteleri ya ağızdan ağza ya da elektronik postayla insanlara ulaşıyorlardı.
Veya günün web sitesi ve ilk arama motorlarından olan Alta Vista veya Lycos sayesinde yapılıyordu. Ama bunların da ömrü uzun sürmedi. Arama motorlarının kralı Google 1998 yılında Larry Page ile Sergey Brin tarafından bir arkadaşlarının garajında kuruldu. Hala öğrencilik hayatı devam eden ortaklar bir yıldan daha kısa bir süre içinde web sitelerinin çok vakit aldığı ve çalışmalarını etkilediği düşüncesiyle 1 milyon dolar karşılığı satmaya karar verdiler. Herkes o kadar etmediğini düşündü ama bugünkü değeri yaklaşık olarak tam 200 milyar dolar.
Büyük para değil mi? Google insanların bilgiyi algılamasını, ona ulaşmasını ve hatta bilgiyi günlük hayatlarında kullanma şeklini bile değiştirmişti. Hem zaten bu sanal dünyada hiçbir şeyin sonu yoktu ve her şey mümkündü.
Sanal dünya mı? O dünyayı anlatmak için kullanılan bu gizemli kelime aslında telefon hatlarıyla da ilgili veya öyle görünüyor. Gerçek dünyadan çok daha fazlasını sunabilen ikinci dünya. Kendinize yeni bir isim, kimlik ve kişilik yaratabilir ve sonra da gerçekten kim olduğunuzu unutabilirsiniz. Kim bilir, belki de öyle daha rahat edebilirsiniz. Herkes her şey olabilir ve sanal dünyada gezinebilir, insanlarla tanışabilir ve alışveriş yapabilir. Bundan daha büyük kolaylık olabilir mi? Ama şunu unutmayın, kendinizi unutabilirsiniz.
Satın alınabilir ya da çalınabilirsiniz belki de. 1 Haziran 1999 tarihinde Massachusetts, Boston'daki Northeastern Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisi olan Shawn Fanning, Napster adlı bir program yazdı. Shawn'un yazdığı programa sahip olan kişiler bilgisayarlarında bulunan bütün şarkıları herkesle paylaşabiliyordu. Ama bunu yaparken yasal telif hakları çiğneniyordu. Fikri çok güzeldi ve bir yıl gibi kısa bir sürede 80 milyon kullanıcıyla 25 milyar şarkıya ulaştı. Açıldıktan 2 sene sonra kapatılan Napster, uçtan uca dosya paylaşım ağlarının önünü açmış oldu. Bugün bu konuda en iyi bildiğimizse BitTorrent. Bu da insanların interneti kullanma şeklini değiştirdiği gibi network trafiğine de katkısı oldu. İnternetin gerçek hayatta bizi nasıl etkilediği artık iyice ortaya çıkmıştı. Napster ayrıca Amerika listelerinde hiç ilk 20'ye girmemiş bir grup olan Radiohead'in deneysel olarak yaptığı albüm Kid A'yı listenin en tepesine çıkarmayı başarmıştı. Peki uçtan uça iletişim nasıl çalışıyor? Filmler, müzikler ve diğer dosyalar gibi bütün dosyaları merkezi bir sunucuda depolamak yerine kişilerin kendi bilgisayarlarında depolamaya dayanan bir sistem. P2P kullanarak bir şarkı indirmek istediğinizde bunu direkt olarak başka kişilerin bilgisayarlarından indirebiliyorsunuz. Üst kattaki komşunuz da olabilir, dünyanın öbür tarafından bir kişi de.
Uçtan uca paylaşımı durdurmanın bir yolu bulunmuyor. Zaten internetin amacı da paylaşım değil mi? Çok yakında Web 3.0 kullanarak paylaşmayı da yeni bir seviyeye taşıyacağız.
İnternet Amerikan donanmalarının iletişim aracı olarak yola çıktı ama çok kısa zamanda bütün dünyaya yayılarak her şeyi paylaşmak için çok önemli bir kaynak haline geldi.
Dünyanın ilk web kamerası Cambridge Üniversitesi'nde bir kahve makinesi için yapılmıştı. İnsanların boşu boşuna kahve odasına gitmelerini engellemek için diğer odadaki kahve makinesinin canlı görüntüsü veriliyordu. Web tarayıcıları 1993 yılında görüntü de vermeye başlayınca artık kamera internete bağlanıyor ve herkes ona ulaşarak görüntü alabiliyordu. Bu kahve makinesi ise web'in sosyal doğasının neler yapabileceğinin müjdecisiydi. Sosyal web nedir? Eski web'in tek boyutlu olduğu zamanların gelişmiş iki boyutlu olmuş halidir. Önceden tek yapabildiğimiz ekrana bakmakken artık karşılıklı iletişim kurabiliyoruz. Karşılıklı konuşabiliyoruz, kendi görüntülerimizi karşı tarafa gönderebiliyoruz. Facebook, Twitter ve sayısız sosyal medya platformu sayesinde arkadaşlarımızla bağlarımızı tekrar kurabiliyoruz. Tatil planı yapabildiğimiz gibi belki bir gün devrim bile yapabiliriz. Kim bilir? Web zaman içinde çok değişti. Bağlandığınız andan itibaren sanal dünyaya dahil olarak etrafınızdaki gerçek dünyayı tamamen değiştirebilirsiniz. Moldova ve İran'daki karışıklıkların arkasından gelen Tunus ve Mısır'da yaşanan olaylar hep Twitter veya Facebook devrimleri diye anıldı. Bunun böyle devam etmesi artık kaçınılmaz oldu. İnsanlar internet üzerinden daha çok iletişim kurmaya ve tecrübelerini paylaşmaya başladıkça neyin gizli kalması, neyin açık olması arasındaki çizgiye özen gösterilmemesi gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Aradaki fark kimlik hırsızları ve internet örgütleri gibi kişi veya gruplar tarafından suistimal edilmeye başlandı. Birçok ülke ve şirket bilgilerini kontrol edip sağlama almaya çalışırken WikiLeaks gibi gruplar daha şeffaf bir web ve dolayısıyla şeffaf bir dünya için onlarla mücadele ediyor. Peki ama bütün bu gruplar ve insanlar bunu nasıl başarıyor? Bir kişi nasıl oluyor da yakalanmıyor? 2002 yılında Amerika Deniz Kuvvetleri Tor Network adı verilen yeni bir projeyle hükümet iletişimini güvenli bir hale getirdi. Bu nasıl çalışıyordu? Tor Network bağlantılarınızı çeşitli yerlere dağıtarak internet trafiğinizin izlenme riskini düşürüyordu. Böyle olunca da tek bir noktanın sizin bilgilerinizin varış yerini anlaması mümkün olmuyordu. Aynı sizi takip eden biri olduğu zaman karmaşık, her yola girip çıkan bir rota izlemeniz gibi. Gideceği yere direkt olarak gitmek yerine Tor Network'e giren bilgiler rastgele bir yol takip ediyorlar. Bu yolun bazı yerlerinde kriptolanıyorlar ve bilgilerin gideceği yeri yol üzerinde geçtikleri hiçbir nokta bilemiyor. Bu da demek oluyor ki bu bağlantıların kaynağının neresi olduğu hiçbir şekilde anlaşılamıyor. Ama bugün Tor Network'ı artık sadece hükümetler değil, şirketler, internet korsanları ve aktivistler de kullanıyor.
Hükümetleri korumak için kurulan network artık hükümeti korumaya çalışanları da koruyor. İlginç bir durum, öyle değil mi? Bazı sorunlara çözüm bulmak için de web üzerinde bir araya gelmek mümkün. Örneğin kalabalıktan kaynak sağlama gibi oluşumlar. Burada amaç zaten bir şirket veya kişi tarafından yapılacak olan işin birçok kişi veya gruba yayılarak dağıtılması. Yani kısaca ortak akıl. Buna en iyi örnek 15 Ocak 2001 tarihinde kurulan ve herkesin ekleme değiştirme yapabildiği ansiklopedi Wikipedia'dır. Diğer örnekse Mayıs 1999'da açılan SETI at Home'la gönüllü 3 milyon kişinin evlerinde atıl duran bilgisayarlarının işlemcilerinin kullanıma açılması sayesinde dev bir bilgisayar yaratılarak radyo teleskop bilgileri kontrol ediliyor ve dünya dışı zekanın işaretleri bulunmaya çalışılıyor. Anlaşılan internet bizi şaşırtmaktan hiç vazgeçmeyecek. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Web 3 nasıl bir şey acaba?
Bazı internet uzmanlarına göre Web 3.0 geldiğinde sadece rahatça oturacaksınız ve internet her şeyi sizin için yapacak. Evet, bunu yapabilir çünkü Web 3.0 internette bulunan bütün bilgiyi anlama kapasitesine sahip. Bir bilgisayar iki kişinin ismini okuyabilir, bunu yapmasını sağlayan bilgisayar kodları vardır. Ancak iki insan arasındaki ilişkiyi anlaması pek de mümkün değildir. Mesela şu söyleyeceğimi anlaması imkansızdır. Ben bu programın sunucusuyum ve bu da benim uzmanlık alanım. Web 3.0'ın bu ilişkiyi tanımlayan bir lisanı olacak. Başka bir deyişle bilgiyle arasında ilişkiyi tanımlayan bir kod olacak. Çünkü sonunda ben de bilgisayar uzmanı da bilgisayar dilinde sadece birer bilgi kırıntısıyız. En azından ben öyle düşünüyorum.
Bunu yapabilmek için de şu anda internette var olan tüm bilgiler ontoloji adı verilen dosyalarla eşleştirilecek. İlişkiler de dahil olmak üzere neyin ne olduğu detaylı olarak belirtilecek. Ancak ontoloji yapmak çok ciddi bir iş. Semantik web görüntüleri yaratmak da çok kolay görünmüyor. Acaba bu kadar kapsamlı bir işi yapmak için insan bulabilecekler mi?
İnternet konusunda fikirleri olan kişiler Web 3.0'da antolojilerle beraber bulunan küçük simgeler sayesinde sürükle bırak yapabileceğimizi düşünüyorlar. Yeni bir hikayenin geçtiği yeri bilmek istiyor musunuz? Veya en yakınınızdaki dondurmacı nerede? Siz sadece küçük simgeleri birleştireceksiniz. Web 3.0 her şeyi sizin için yapıyor olacak. Nasıl mı? Bu henüz kimsenin çözemediği bir şey ama düşünsenize insan ilişkilerini gerçekten anlayan ve ne aradıklarını bilen interaktif bir dünya. Bunu kim istemez ki?